Arkadaşlar merhaba. Evet, Allahu Teala gerçekten e, sana sordu kardeşim. Seni yaratmadan önce sana sordu. Bunu niye diyorum? Şöyle bir vesvese e, çağlar boyu sadece bu dönemde değil e, var. Ne deniyor? Allahu Teala beni yaratırken bana sordu mu ki e, beni imtihan etsin? Bana sorsaydı ben yaratılmayı istemezdim şeklinde bir değerlendirme var. Bir itham var, bir suçlama var, suçlama var Cenab-ı Hakk'a yönelik. Şimdi biz inşallah ayet-i kerimelerden Cenab-ı Hakk'ın kullarına sorduğunu söyleyeceğiz Allah'ın izniyle. Ortaya koymaya çalışacağız, e, izah etmeye çalışacağız. İnşallah ispat etmeye çalışacağız. Allah muvaffakiyet nasip etsin hepimize. E, fakat değerli kardeşlerim, vesvese bitmez. Bundan sonra da vesveseler olacak. Vesveseye düşen kardeşlerimize e, naçizane şu tavsiyem olur. Bu tür kanalları, bu tür mecraları lütfen izlemeyin. Bunlara cevap veririz. Ben hepsinin üstesinden gelirim ukalali, ukalalığıyla konuşmuyorum elbette. Aciz bir kuluz tabii ki. Ee, biz buna becerip cevap verebilirsek ve sizi de aa, evet öyleymiş aslında dedirtebilirsek, diyebilirseniz, ikna olursanız efendim e, aynı kanalları izlemeye devam ederseniz vesveseniz ne yazık ki devam edecek. Bu benim için de geçerli. O yüzden lütfen bu tür kanalları öncelikli olarak izlememeye çalışın. İzlerseniz kafanızda vesveseler de varsa muteber kişiler, onların e, efendim e, cevaplarına müracaat edin. E, muteber kişilerin ismi nedir tabii ki? O kadar çok kişi var ki hangisi muteber hangisi değil doğal, doğal olarak insanlar karıştırıyor tabii ki. Ama öncelikle e, öncelikle demek uygun mudur bilmiyorum ama yani aklıma geldiği şekilde müsaadenizle söyleyeyim. Misyoner diye tanımladığım ilahiyatçılara dikkat edin. Şimdi ilahiyatçı diyorum, düzgün ilahiyatçı kardeşlerim de alınıyor. Bıktım usandım yani. Bıktım usandım. Ben onları tabii ki dahil etmiyorum. O düzgün ilahiyatçı kardeşlerim bu misyoner ilahiyatçılara karşı aslında ehli sünnet camianın bir sigortası. Onlar çok kıymetli insanlar. Onları tabii ki dahil etmiyorum. Ee, kimdir misyoner ilahiyatçılar? İşte efendim e, Kur'an dostları diye kendilerini tanımlayıp aslında Kur'an düşmanlığı yapan, sünneti hafife alan, Kur'an-ı Kerim'deki mucizeleri yokmuş gibi tevil eden, efendim aman bunlara dikkat edin. Bunlar olmasın izleyeceğiniz kişiler. Efendim kim olabilir? Çok kıymetli hocalarımız var. Esat Coşan Hoca Efendi Hazretlerinin videolarını izleyin. Mehmet Zahid Kotku rahmetullahi aleyh. Efendim Mahmud Efendi Hazretlerinin ses kayıtları var. Onları izleyin. Ee, Mustafa Özşimşekler hocamız olsun, İhsan Şenocak hocamız olsun, İsmail Hünerlici hocamız olsun, Fatih Kalender hocamız olsun, e, Cübbeli Ahmet hocamız olsun. Efendim bu tür hocalarımızı izleyin. Rahmetli Tahir Büyükkörükçü hocamızı, çok kıymetli hocalar var. Onları takip edin. E, naçizane biz de bir takım açıklamalar yapmaya çalışacağız.
Efendim, e, yani bu vesveselerin arkası gelir. Arkasına e, gelmemesi için kendinize böyle bir tedbir almaya çalışın derim müsaadenizle. Şimdi burada Allahu Teala e, yaratırken bana sordu mu ki sorusuyla e, sorusunu tahlil etmeye, incelemeye çalışacağız. Efendim, bana sorsaydı bugünkü e, genellikle ergen olanlar, efendim, aşağılamak için söylemiyorum, yaş kategorisini belirlemek için söylüyorum bunu. Ya da e, bu tür vesveselerden etkilenenler ya da ateist olanlar, yani iyi niyetli olmayanlar, herkesin niyetini tabii ki buradan sorgulayamam. Ama genellikle değerlendirmelerine bakıldığında birçoğunun iyi niyetli olmadığı anlaşılabiliyor. Fakat iyi niyetli olup e, buna aldananlar da oluyor. Aldananlar diyorum müsaadenizle efendim. Sanki Allahu Teala efendim ona sormuş olsaydı ben kabul etmeyecektim diyor. Bu cümle doğru değil. Bunu tahlil edeceğiz şimdi. Kesinlikle kabul edecekti ve etti. Onu söyleyeceğiz burada. Ve etti. Ama şu anki düşünceye göre bunu söylüyor. Şu anki değerlendirmesine göre bunu söylüyor. Efendim, e, o hadiseyle, Cenab-ı Hakk'ın ona sorma hadisesiyle karşılaştığında onu kabul etti. Fakat e, bana sorulsaydı kabul etmezdim diyor. Dolayısıyla bu doğru bir değerlendirme değil. İşte bunu tahlil edeceğiz. Yani kabul ederdi, e, yaratılmayı kabul ederdi ki etti bunu. Bunu ayet-i kerimeyle inşallah ortaya koymaya çalışacağız. Efendim, hadis-i şeriflerle de ayrıca ortaya koymaya çalışacağız. Efendim. Şimdi e, Allahu Teala e, aslında insanlara iki fırsat verdi bu konuda. Yani yaratılmadan önce bir fırsat verdi, yaratıldığında da fırsat verdi. Şimdi önce yaratılmadan önce fırsat verdi ya da sordu. Yaratıldıktan sonra da fırsat verdi. Efendim, ben reddederdim şeklinde diyor ya, reddetme fırsatı Allahu Teala bu kullara verdi aslında. Yaratıldıktan sonra da verdi. Ama yaratılmadan önce sordu. Nerede sordu? Nereden biliyoruz? Araf suresi yüz yetmiş ikinci ayet. Müsaadenizle okuyalım. Ve iz ehade rabbuke min beni Adem'e zuhurihim zürriyetehum ve eşhedehum ala enfusihim elestu bi rabbikum kalu bela şehidna en tekulu yevmel kıyameti inna kunna an hâdâ gafilin. Tam da bugün Allahu Teala için söylenen o ithamlar ayet-i kerimede Araf suresi yüz yetmiş ikinci ayet-i kerimede geçiyor. Sakın mealiyle hareket etmeyin, tefsirlerine bakın. Ben tefsirlerine de baktım. Ruhul Furkan tefsirine baktım. Hadislerle Kur'an-ı Kerim tefsiri var, onlara baktım.
Efendim Elmalı'nın e, kısmi değerlendirmesine baktım. E, sadece tek başına mealle hareket etmeyin, yanılabilirsiniz. E, bir de kendi başınızı da okumayın. Muteber hocalardan istifade edin. Peki ben benim branşım tarih, diğer branşım sosyoloji, e, sosyoloji doktoram sebebiyle efendim e, benim ehliyetim var mı? Kardeşlerim müsaadenizle ifade edeyim. Ben çok Kur'an kurslarında okudum. İsmail Ağa'da olsun, başka Kur'an kurslarında okudum olsun. Çok e, sohbetlere iştirak ettim. Başta Esad Efendi Hazretleri olmak üzere, Mahmud Efendi Hazretleri olmak üzere İmam Hatip mezunuyum. Kendim de naçizane kendimi geliştirmeye çalıştırdım. Rahmetli babamdan çok istifade ettim. Babam merkez vaizdi, o da Mahmud Efendi'nin vekiliydi. Dolayısıyla e, Allah affetsin biliyor demiyorum. Kendimce anlayabildiğim var. Dolayısıyla ben de efendim e, bir değerlendirme yapabilirim, yapa, yapma ehliyetindeyim iddiasında değilim. Allah'a sığınırım. Efendim değerlendirmelerime bakınca, diğer kaynaklara da bakınca yapabileceğimi düşünüyorum müsaadenizle. Hani diyor ki az önce Ara, Arapçasını okudum ayet-i kerimede. Hani Rabbin Ademoğullarının sülbünden soyunu çıkarmış ve kendilerini nefislerine şahit tutmuş. Ben sizin Rabbiniz değil miyim demişti. Onlar da demişlerdi ki evet. Bela, evet sen bizim Rabbimizsin. Efendim niye? Niye? Diyor ki en tekulu, söylememeniz için. Yevmel kıyameti, yani söylemeniz için inna künna, bunu söylememeniz manasına getiriyor. En tekulu yevmel kıyameti inna künna hada gafilin. Biz bundan, bizim bundan haberimiz yoktu demeyesiniz diye. En tekulu inna künna yevmel en tekulu yevmel kıyameti inna künna an hada gafilin. Tam da bugün söylenen gibi. Allah bana sormadan beni yarattı. Bak sevgili kardeşim. Elestü bi rabbikum. Elest bezminde Allahu Teala bunu bize sordu. Sana sordu sevgili kardeşim. Bütün ruhlar yaratıldı Adem Aleyhisselam'ın sülbünden. Efendim ve bütün ruhlara Cenab-ı Hak sordu. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Sevgili kardeşim, orada onayladın. Daha ete kemiğe bürünmeden ruh halindeyken. Bunun hakkında değişik rivayetler var. Efendim nedir? İşte ruh halindeydi, ete kemiğe bürünmüştü, o kadar kalabalık olabilir mi? Bütün insanlık bir araya gelir mi şeklinde Mutezile'nin itirazları var. Mutezile Şia'nın itikadi mezhebidir. Yani aman Mutezile'nin kaynaklarını okumayın. Müsaadenizle böyle söylemiş olayım. Dinden çıkarsınız Allah korusun. Zaten yedi Mutezile imamı Abbasiler döneminde sanırım sekizinci yüzyıl Dokuz da olabilir. Efendim bir araya geliyor. Ya ne oluyor? Biz birbirimize düştük. Biz birbirimizle tartışıyoruz. Bir araya gelelim de hiç olmazsa Mutezile'nin tek bir fikri ortaya çıksın diye bir araya geliyorlar. Yedi Mutezile imamı. Yedisi birbirini küfürle itham ediyor ve oradan ayrılıyorlar. Birbirine kafir diyor yedisi. Mutezile böyle insanları küfre götürdüğü için zaten yıkılıp gitmiştir. Onun için de şöyle diyorlar. E, siyasi baskı oldu üzerine diyorlar. Siyasi baskı sebebiyle yıkıldı diyorlar. O da doğru değil. O da ayrı bir video konusu tabii ki de. Abbasilerin resmi, resmen, resmen mezhebi Mutezile'ydi değerli kardeşlerim. Siyasi baskı falan değil. Bilakis e, üzerinde arkasında siyasi bir güç vardı. Abbasilerin başkadısı özellikle Me'mun döneminde, ondan önce ve ondan sonraki halife döneminde de kaldı. Halifeler geliyor gidiyor. E, o başkadı Ebu Duat, dört harfli, dördüncü harf Denizli Ebu Duat hayatta. O fitnesini devam ettiriyor, baskısını devam ettiriyor. Mutezili başkadı efendim. Yani öyle e, aleyhine siyasi baskı yok. Bilakis e, lehine e, siyasi destek var. Mutezile böyle perişan oldu gitti. Mutezile'nin böyle itirazları var. Efendim işte o kadar kalabalık toplanır mıymış? O kadar küçük çocuklar olur muymuş? Ya bunlara Allahu Teala'ya bunlar güç değil ki. Bir de ruhlar alemi. Ruhlar alemi ve ruhlar aleminde efendim e, yer, mekandan söz edilemez ki. Efendim ruhlar alemine biz nasıl inanacağız? E kardeşim biz hani Allah bana sordu mu ki diyorsunuz ya, biz de o yüzden size Allah'a inandığınız ihtimali üzerine biz size cevap veriyoruz. O Allah bana sordu mu diye e, cevap beklediğiniz Cenab-ı Hak Araf suresi yüz yetmiş ikinci ayette cevap veriyor. Efendim şurada sordum diyor. Şimdi ben size bunu gözlerinizle ispat edemem. Gözlerinizle ispat edemem. Buna bu şekilde inanmanız gerekiyor. Neye inandığınız gibi? Big Bang'e inandığınız gibi. Big Bang inanılması mümkün olmayan bir şey. Ama birçok kişi inanıyor. Niye Big Bang'e inandığınız gibi? on üç buçuk milyar yıl önce olduğu söyleniyor. Gördü, gören, duyan var mı? Yok. Deneyi yapılmış mı? Bakın, bir şeyin bilimsel olması için iki şart lazım. Deney ve gözlem. Gözlem neyle? Beş duyuyla olur. Beş duyunun hiçbiri Big Bang'i ispat etmiyor. Bu nedir demek ki? Gözleme dayanmıyor. Bilimselliğin iki dayanağından birisi yok. Geriye tek kaldı. O da ne? Deney. Deney de yok.
Deney nasıl olacak biliyor musunuz? on üç buçuk milyar yıl önce yapılmış olacak. on üç buçuk milyar yıldan bugüne kadar on üç buçuk kere ya da yüz otuz beş kere ya da on üç bin beş yüz kere ya da kaç kere sorulmuşsa o kadar deney yapılacak ve hepsinde de aynı sonucu verecek. Deneyin şartı bu bilimsel olması için. Var mı bu? O da yok. Ama Big Bang'e bu şekilde iki tane gözlem ve deney olmaksızın inanıyorsunuz. Niye bunu diyorum? E, bilimsel olsa inanırız diyorlar ya. E, bilimsel olmayan bir şeye inanıyorsunuz. Efendim, gözlem ve deneysiz e, Big Bang'e inanıyorsunuz. Maymundan gelişe inanıyorsunuz. İnananlar için diyorum tabii ki. Ona inanıyorsunuz da efendim gözlem ve deney yok. Şahidi yok. Deneyi yok. İnanıyorsunuz. E peki Allahu Teala'nın e, efendim yarattığına, efendim ayetlere neden inanmıyorsunuz? Burada çelişkiye düşüyor olabilirsiniz. Burayı gözden geçirin lütfen. Burada eşit yaklaşmıyorsunuz. Yani bilimsel denilen her şeye tartışmasız inanıyorsunuz görmediğiniz halde. Deneyine şahit olmadığınız halde. Efendim bilim adamları söylüyor. Bilim adamları söylüyor. Görmediniz ama. Bilim adamlarının deney yaptık dediği deneyi de görmediniz. Efendim görmeden inanıyorsunuz yani. İşte burada da Allahu Teala e, ruhlar aleminde bana söz verdin diyor. Ruhlar aleminin bu şekilde olduğuna inanman gerekiyor. Eğer inanmıyorsan o zaman Allah inancını gözden geçirmen lazım. Yani benim anladığım kadarıyla, yanlış anlamıyorsam, bir Allah inancı sende var, o Allah adil değil sana göre. Çünkü bana sormadan beni yarattı diyorsun. Bir Allah inancı var. Ben de diyorum ki o Allah, sorguladığın haşa sümme haşa, o Allah sana ayeti kerimesinde cevap veriyor. Ben sana sordum diyor ruhlar aleminde. Efendim, kimileri diyor ki biz bunu e, duymadık. Hatırlamıyoruz bana sorulduğunu. Bir arkadaş, bir e, de, de genç bir kardeşimiz çok güzel bir cevap verdi. Anne karnında olduğunu sen biliyor musun? Bilmiyorsun. Ama baban biliyor, annen biliyor, kardeşlerin, yani büyük kardeşlerin biliyor. Sen anne karnında olduğunu bilmiyorsun. Anne karnında neler geçirdiğini bilmiyorsun. Ama yaşadın. Öyle değil mi? Şimdi yok sayabilir misin anne karnındaki durumunu? Efendim. Bir sefer anne karnında olduğunu baban annen biliyor başta. Anne karnında neler geçirdiğini e, bilimsel çalışmalar söylüyor ya. Şu aşamalar, bu aşamalar. Senin haberin var mı o aşamalardan? Yok. Ama bu aşamalar geçti. Annenin karnında beslendin. Nasıl ben bunu göremedim, görmedim, duymadım diyebiliyorsun ki? Demiyorsun tabii ki. Dolayısıyla bir şeyi hatırlamıyor olman onun olmadığı anlamına gelmez ki. Allah korusun bir hafıza e, kaybı yaşayan insan geçmişte yaşadıklarını e, unutuyor. Efendim, sonra ne oluyor? Yok mu oluyor yaşadıklarınız? Senin yaşın, yanında bir arkadaşın, senin arkadaşın senin yaşadığına şahit.
Sen hatırlamıyorum diyorsun. Hafıza kaybı geçirmeksizin de bazen bir şeyler hatırlatılıyor, sen demiyor musun? Ya Allah Allah hatırlamıyorum ya filan demiyor musun? E diyorsun efendim. E şimdi bu oluyor da e, Elest bezminde Elestü bi rabbikum efendim, ben sizin Rabbiniz değil miyim sorusunu Cenab-ı Hak size, bana, bütün ruhlara, yaratılmış bütün insanlığa, kıyamete kadar e, gelecek, doğacak bütün insanlığın ruhları orada yaratıldı ve onlara soru sordu Cenab-ı Hak. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Efendim. Ve orada herkes bela, evet sen bizim Rabbimizsin cevabı verildi. Şimdi ben bunu bilmiyordum sorusu tuhaf. Az önceki verdiğim örneklere göre. Efendim, yani insan yeri geliyor beş gün önce ne yediğini unutuyor. Yediğin, yedim bunu. Efendim. Dolayısıyla bu soru çok mantıklı değil ne yazık ki. Ve Allahu Teala tıpkı bugün senin sorguladığın gibi öyle demeyesin diye ne diyor ayet-i kerimede? En tekulu yevmel kıyameti inna kunna en hâdâ gâfilîn. Şunu dememen için. Ben bunlardan habersizdim. Neyden habersizdin? Dünyaya geldiğinde Allahu Teala'nın senden istediği imtihanlardan habersizdim dememen için Allahu Teala daha seni ruh iken sordu ve senden cevap aldı. Efendim, şimdi dünyada imtihan olarak senden istedikleri şeyler neler? İşte onları konuşacağız. Bu video birkaç tane video çekmeyi planlıyorum. İmtihan olarak istedikleri şeyler neler? Onları ayrıca konuşacağız efendim. Ee, sadece bununla bırakmadı. Ruhken e, sordu. O zaman aklım başımda değildi diyemezsin. Ben de bilmiyorum, sen de bilmiyorsun. Ama e, ayetlerden ve hadislerden, tefsirlerden anladığımıza göre biliyorsun, biliyordun. Hadi diyelim evet dedim demiş olabilirsiniz. Dünyaya geldiniz. Dünyada da onayladınız. Onu başka bir videoda anlatacağız. Dünyada da onayladınız bunu. Yani Allahu Teala bana sorsaydı ben yaratılmayı kabul etmezdim sorusuna iki kez olumlu cevap verdin. Ya da ikinci cevap evet ben yaratılmayı kabul ederdim şeklinde değil. Onu bir sonraki ya da iki sonraki videoda izah etmeye çalışacağız. Ama önce şu noktayı bitirmeye çalışalım. Burada e, Elest bezminde bize soruldu. Bize ne soruldu? Ben sizin Rabbiniz değil miyim diye sorulmadı sadece. Ayet-i kerimede bu geçiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu ashabına anlatırken bana ibadet edip etmeyeceği, yani Allahu Teala'ya ibadet edilip edilmeyeceği, alemlerin Rabbi olunup ol, olup olmadığı hepsi soruldu.
Sen orada sana ibadet edeceğiz şeklinde efendim bunun cevabını da verdin sevgili kardeşim. Allahu Teala'ya ibadet edeceğin cevabını da verdin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadislerinde bunu daha detaylı açıklıyor. Yani sana bu soruldu değerli kardeşim. Tabii ki şunu da bilmiyoruz. Ruhlar alemi nasıl gerçekleşti? O ruhlar birbirlerini gördü mü? Muhtemelen gördü. Tabii bundan sonrakiler naçizane benim değerlendirmelerim. Yani ihtiyaridir. İster size inandırıcı gelir, ister gelmez, ihtiyaridir. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi değil, ayet değil. Ben Allah'a sığınarak, en doğrusunu Allah bilir efendim, e, tahmin etmeye çalışıyorum. Tamamen beni bağlar, hiçbirinizi bağlamaz efendim. E, ama sordum deyince efendim öyle geçiştirerek yapılmış bir soru değil. Belli ki bir aşama. Belli ki bir aşama. Allahu Teala bu aşama olmaksızın da insanlığı yaratabilirdi pekala. Efendim, insanlığı yaratmış, bir de bunu sormuş. Ve demiş ki peşinden, ne diyor peşinden? Az önce gene okuduk. En tekulu yevmel kıyameti inna kunna an hâdâ gâfilîn. Biz gelecekteki bu sorumluluklarımızdan habersizdik dememeniz için Cenab-ı Hak o zaman sordu. Peşindeki ayet-i kerimede biraz daha detaylandırıyor. Cenab-ı Hak yüz yetmiş üçüncü, yüz yetmiş iki, yüz yetmiş üç, yüz yetmiş dördüncü ayetler Araf suresinin tefsirlerine bakabilirsiniz. Diyor ki Ev tekulu innema eşrake âbâuna min qablu ve kunna zürriyeten min ba'dihim efetuhlikuna bima fe'alel mubtilun. Diyor ki veya daha önce sadece atalarımız şirk koşmuştu. Biz ise onların ardından gelen bir, bir nesiliz. Bizi batıl işleyenlerin yaptıkları yüzünden helak eder misin demeyesiniz de. Efetuhlikuna diyor. Bizi helak eder misin ya Rabbi? Efetuhlikuna bima fe'alel mubtilun. İptal edicilerin bima fe'alel mubtilun. Bizden önceki yani ecdadımız onlar kafirdi. Biz bilmiyorduk. Efendim bizi onlar e, ifsad etti. Bizi onlar bu hale getirdi demeyesiniz diye bir de bu açıdan. Yani ruhlar aleminde yani Elest bezminde Allahu Teala bize bunu sordu. Efendim sonra yüz yetmiş dörtte ve kedalike nufassilul ayati ve leallehum yerciun. Allahu Teala size ayetlerini nufassilu, tafsil ediyoruz, açıklıyoruz.
Ee, ve veleallehum yerciun. Umulur ki doğru yola dönesiniz diye. Efendim. Yani sevgili kardeşim, daha değerli, daha detaylı değerlendirmelerimiz olacak inşallah. Allahu Teala bunu sana sordu sevgili kardeşim. Kaçarın yok, yandın bittin manasında söylemiyorum. Haddi zatında hani bu imtihanları, kulluk, ibadet, bu imtihanları sana sordu. Yandın bittin manasında demiyorum. Neler olduğunu daha sonraki videolarda söyleyeceğiz. Allahu Teala sana bunu sordu. Efendim ve hepsi, yaratılmışların hepsi kabul etti. Sonra Allahu Teala ezeli ilmiyle bu e, bela, evet sen bizim Rabbimizsin, biz sana ibadet edeceğiz sözüne uymayanları da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bildirdi. Uyacak olanları da, yani uyacak olanları da uymayacak olanları da bildirdi. Yani hadislerde bahsediliyor. Cennetlik olanları da cehennemlik olanları da bildirdi. Şimdi bir ashab soruyor. Ya Resulallah, o zaman imtihan ne manaya gelir diyor. Hani cennetlikler, cehennemlikler bildirildiğine göre orası şöyle. Allahu Teala biliyor. Kullar verdikleri sözden dönecekler ya da dönmeyecekler. Bunu biliyor. Efendim Allahu Teala da onu bir yere yazıyor. Levh-i mahfuzda diyor. Kulların yapacağını bildiği için. Şimdi zaman ve mekan kavramı bizle alakalı değil mi değerli kardeşlerim? Allahu Teala ile alakalı değil. Allahu Teala zaman Allahu Teala zaman ve mekandan münezzehtir. Dolayısıyla o bizle alakalıdır. Onu bildiği için Cenab-ı Hak e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bildirdi. Cennetlikleri ve cehennemlikleri. Yani şunlar cennetlik, şunlar cehennemlik liste halinde değil. Efendim hangi fiilleri yapanlar, hangi amelleri yapanlar belki liste olarak da bildirilmiştir. Orayı bilmiyorum. Efendim yani bunu şöyle düşünün. Hani bazen bulmacalar var. Lütfen o bulmacalarla vakit geçirmeyin. Gördüğüm için bir örnek söyleyeceğim. E, labirent olur. Labirentte bir fare vardır. Fare e, bu labirentten e, nasıl giderse çıkar şeklinde soru olur. E, fare labirentin içindedir. Fare yolunu bilemez. Ama bulmacaya bakan bizler tepeden baktığımız için e, farenin gideceği yolu, doğru olan yolu biliriz değil mi? Ne deriz? Şuradan giderse yanlış yola gider. Şuradan giderse doğru yola, çıkışa gider deriz değil mi? Efendim, e, biz üstten baktığımız için, labirentin tamamını gördüğümüz için efendim, dolayısıyla e, farenin geleceğini bildiğimiz için değil, biz o yolun nereye çıkacağını bildiğimiz için, labirentin içindeki yolun e, çıkmaza ya da labirentin içindeki diğer yolun e, çıkışa ulaşacağını biz labirente tepeden baktığımız için biliyoruz. La teşbih ve la temsil. Allahu Teala da böyle yapıyor manasında söylemiyorum.
Biz ilmin bütününe vakıf değiliz. Allahu Teala ilmin bütününe vakıf olduğu için tabiri caizse adeta labirent gibi şu dünyada Cenab-ı Hak bize bir yol çiziyor. O doğru yolu takip edenlerin nereye gideceğini biliyor Cenab-ı Hak. Hani tabiri caizse üstten bakıyor. Allahu Teala'ya zaman ve mekan e, atfedilemez. Efendim, o yüzden biliyor, ilmiyle biliyor. Yani Allahu Teala bunlar cennetlik, bunlar cehennemlik dediği için bu mukadderdir manasında değil. Ya ben içki içiyorum ama Allah kaderime yazdı. Öyle değil. Bu öyle değil. Senin içki içeceğini bildiği için Allahu Teala yazdı onu. Ama tövbe kapısı, dua kapısı hepsi açık. Dünyadasın ve imtihan açık. Öyle bir imtihan ki bu. Allahu Teala kopyaları veriyor. İmtihanda kopya veriyor Cenab-ı Hak. Şunu yaparsan cennete gidersin diyor. Bakın hodri meydan bu kadar açık. Yap cennete git Allah'ın izniyle. Senin eline bırakmış yani. Efendim, dolayısıyla o ruhlar aleminde Allahu Teala sana sordu bu soruyu sevgili kardeşim. Peki e, Allahu Teala ruhlar aleminde bu soruyu bana sordu. E, ben farkında değildim e, diyelim. Kabul etti diyelim muhatap, muhataplarımız. E, dünya gelince fark ettim. Efendim e, yine dönme şansım vardı. Yine vardı. Onu diğer videolarda izah etmeye çalışacağız. Allah'a emanet olun.